İzmit'te, TEM'de yağış nedeniyle kayganlaşan yolda sürücüsünün kontrolünden çıkan hasarlı araç yüklü tır, bariyerlere çarpıp yan yattı. Kaza nedeniyle İstanbul istikametinde uzun araç kuyrukları oluşurken, üç kişi yaralandı. Kaza, saat on yedi sıfır sıfır sıralarında TEM yolu İzmit istikameti Çınarlıdere Viyadüğü üzerinde meydana geldi. Sürücüsünün ismi öğrenilemeyen altmış üç A C F dokuz yüz doksan iki plakalı, trafik kazalarında hasar gören araçların yüklü olduğu tır, yağış nedeniyle kayganlaşan yolda sürücüsünün direksiyon kontrolünü yitirmesi sonucu bariyerlere çarparak yan yattı. Tır üzerinde bulunan araçlardan bazıları otoyol kenarındaki ağaçlık alana devrildi. Kazayı görenler durumu yüz on iki acile bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri, yaralanan tırda bulunan üç kişiye ilk müdahalede bulundu. Yaralanan üç kişi kaldırıldıkları hastanelerde tedaviye alındı. Kaza nedeniyle TEM yolu İstanbul istikametinde uzun araç kuyrukları oluştu. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.